Biraz daha Barış şöyle gel. Bu tarafa doğru yaklaş. Gel oraya. Gel. Gel. Hadi beyler. Hadi geçin. Beyler, beyler şöyle dik açın bayrağı. Dik, dik açın, dik, dik. Dik olsun. Güray siz öyle gidin, bura böyle gelin. Ver iki kişiye. Ver iki kişiye. Ver bir, bir, bir kişiye daha ver.
Usta, size pankartı ben aldım.
Milliyetçi kardeştir.
Türk, Türk kardeştir. Milliyetçi kardeştir.
Şehide uzanan eller kırılsın.
Şehide uzanan eller kırılsın. Şehide. Üç defa beyler. Üç defa arkadaşlar. Üç defa var. Bırakmayın yani tek sefer.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
O taraf çömelsin, bu taraf ayakta kalsın beyler.
Sakıp sen bizim köpeğimizsin.
Sakıp sen bizim köpeğimizsin. Sakıp sen bizim köpeğimizsin. Sakıp sen bizim köpeğimizsin.
Kanımız aksa da zafer İslam'ın.
Kanımız aksa da zafer İslam'ın. Kanımız aksa da zafer İslam'ın. Kanımız aksa da zafer İslam'ın.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Arkadaşlar bayrağın arka tarafına.
Bozkurtlar burada, çakallar nerede?
Bozkurtlar burada, çakallar nerede? Bozkurtlar burada, çakallar nerede? Bozkurtlar burada, çakallar nerede?
İmralı basılsın, Apo piçi asılsın.
İmralı basılsın, Apo piçi asılsın. İmralı basılsın, Apo piçi asılsın. İmralı basılsın, Apo piçi asılsın.
Şehide uzanan eller kırılsın.
Şehide uzanan eller kırılsın. Şehide uzanan eller kırılsın. Şehide uzanan eller kırılsın.
Yan yana durmayın, biraz kaçırın. Bayrağın boş tarafında oturun. Biraz o tarafta dengeli durun.
Türk, Kürt kardeştir. P K K kardeştir.
Türk, Kürt kardeştir. P K K kardeştir. Türk, Kürt kardeştir. P K K kardeştir. Türk, Kürt kardeştir. P K K kardeştir.
Helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
EDREMİT Ülkü Ocakları Başkanımız Sayın Osman Geyik'i basın açıklamasını yapmak üzere davet ediyorum.
Değerli milliyetçiler, değerli Edremitliler, sözlerime başlamadan önce bölgemizde yaşadığımız büyük afetten ötürü zarar gören vatandaşlarıma şahsım ve yönetim kurulum adına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Milli birlik ve beraberliğimize savaş açanlar, milliyetçileri kendileri için bir engel olarak görmüş olacaklar ki, son günlerde ülkücü, milliyetçi kişi ve kurumlara yönelik saldırılar artmıştır. Kaynağını ihanetten, cesaretini terör ve onun siyasal uzantılarından alan bu tür suçlamalar dün olduğu gibi bugün de ülkücüleri asla yıpratmayacak ve onun yolundan döndürmeyecektir. Başbakan şehidimiz Mustafa Pehlivanoğlu'nun mektubunu okurken ağlamıştır. O mektup bir şehidin son arzusudur ve şunu hiçbir zaman unutmasınlar ki Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez, milliyetçilik yaşar. Kellemi verdiğim bu yolun zaferi yakındır. Zafer her zaman Allah'a inanan, inananlarındır.
Şehide uzanan eller kırılsın! Şehide uzanan eller kırılsın! Şehide.
Ancak o mektubu okuyan, okuyan Sayın Başbakan bu ifadeleri dillendirmeyerek ebediyete göçmüş bir şehit, şehidin aziz hatırasına saygısızlık etmiştir. Bu tavrın arka planındaki düşünce, düşünce bulanıklığını ve samimiyetsizliği de milletimizin takdirine bırakıyoruz. İkinci olarak Erdoğan Salı günü partisinin grup toplantısında konuşurken Milliyetçi Hareket Partisi'nin milli tavır sergilemediğini belirtmiştir. Öncelikle sorulması gereken şudur. Erdoğan hangi milletin milli tavrından söz etmektedir? Her çeşit milliyetçiliği ayaklar altında ezdiğini söyleyen Başbakan ya milli tavrın ne olduğunu açıklamalı ya da kurulduğu günden bugüne Türk milletinin emrinde olan milliyetçi, ülkücü camiaya bu şekilde dil uzatmamalıdır. Kendini milletimizi ayrıştırmaya adayan Erdoğan'ın milli tavır ver, dersi vermeye kalkışması trajikomik bir olaydır. Hem şehitlerin kemiklerini sızlatacak bir faaliyet içine asla girmeyeceğini söyleyip şehide kelle, terörist başına sayın diyen kendisi değil midir?
Yine Sayın Başbakan bir Türk, Türk düşmanı olduğunu ayan beyan belli olan Şivan Perver'e sahip çıkmıştır. Sadece türkü söyleyen, acılarına ağıt yakan, barışın, kardeşliğin, özgürlüğün ezgisini dünyaya duyuran sanatçıya Şivan Perver'e yönelik tehditler bizatihi ihanet, bizatihi faşizm de, değil de nedir? Oysa Şivan Perver toprağına, vatanına sesleniyor demişti. Anlaşılan o ki Başbakan Şivan Perver'in acısına ağıtlar yaktığının otuz bin insanımızın canına kasteden teröristler, teröristler olduğundan haberi yoktur. Ayrıca bu ayrıntı yazılmasa da Türk milliyetçiliği, Türk milliyetçilerini ayakları altına aldık diyen Say-, Sayın Başbakan ile Türkler Türk milliyetçilerini bırakmalıdır diyen Şivan Perver'in düşüncelerin örtüşmesini zihniyetlerin ortak olduğunun apaçık bir göstergesidir. İkisine birden hatırlatmak isteriz ki Türk milliyetçiliğini öldürmek, yok etmek mümkün olmamakla birlikte hiçbir beşerin de harcı değildir. Kürtlere yönelik saldırıların ocaklar tarafı, tarafından desteklendiğini iddia etmiş, pek tabii olarak da bu yalan senaryoyu ispat edebilecek hiçbir delil göstermemiştir. Üstelik yalanını yüzüne vuran Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerine çirkin sesinizi çıkarmayın. Bu ülkede sizin politikalarınızdır ki bu savaş devam ediyor. Red ve inkar, inkar politikalarının yansımasıdır demiştir. Bu sözüyle P K K'ya karşı yürütülen mücadeleyi savaş olarak nitelendirmektedir. Oysa savaş terör örgütüne bir hukuk devleti arasında değil, eşitler arasında cereyan eder. Kendini hiçbir devlete ait hissetmemiş ve devlet terminolojisinden habersiz olan bu insanın bu, bu tür ifadeler kullanması olağandır.
Sakıp sen bizim köpeğimizsin.
Sakıp sen bizim köpeğimizsin. Sakıp sen bizim köpeğimizsin.
Daha bir süre önce Çanakkale'ye bakın. Orada sadece sizin atalarınız savaşmadı. Sonradan bu ülkeyi kendisine vatan edenler Kafkaslardan, Boşnaklardan gelenler. Siz bu ülkenin sahipleri değilsiniz. Haddinizi bileceksiniz. Oradan gelip hele dağdan gelip bağ-, bağcıyı ko-, kovma hakkına sahip değilsiniz. Hiç kimsenin bir tek halka hakaret etme hakkı yoktur diyen Sakık'ın red ve inkar politikasından dem vurup ayrımcılık ve ırkçılık yaptığını söylemesi son derece gülünçtür. Uzun yıllardır Türk milletinin canının, malının ve manevi duygularının tahribatından sorumlu olan eli kanlı katil APO ile Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği arasında masaya oturanlar şunu iyi bilmeliler ki bizler Türk İslam ülkücüleri olarak birilerinin ayakları almaya cüret ettiği milliyetçileri hep el üstünde tutacağız.
İyi biliyoruz ki memleketin her yanındaki milletimizin düşmanları ve onların sempatizanları bizim varlığımızdan rahatsız olmaktadır. Şunu garanti ederiz ki bizler son nefesimize kadar sizleri rahatsız etmeye devam edeceğiz. Bu vatan, bu millet, bu bayrak, bu dil tektir ve bizimdir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Apo'nun ipini Türk gençliği çekecek.
Apo'nun ipini Türk gençliği çekecek. Apo'nun ipini Türk gençliği çekecek. Apo'nun
Şehitler bizim onurumuzdur.
Şehitler bizim onurumuzdur. Şehitler bizim onurumuzdur.
Şehit.